İyi akşamlar değerli futbol severler. Süper Lig'de 13. hafta heyecanı devam ediyor. Bugün çok enteresan karşılaşmalar oynandı. Bir tanesi Ankara'da Gençler Birliği ile Gaziantep arasında son yılların en ilginç maçlarından biriydi. Ve 2-2 bitti o karşılaşma. Az önce sona eren mücadelede ise Beşiktaş evinde Akhisar'a 2-0 mağlup oldu. Lider Beşiktaş sezon başından beri ligin en golcü takımı Beşiktaş Akhisar karşısında tüm çabasına ve baskısına rağmen golü bulamadı ve 2-0'lık mağlubiyetle ilk yarıda yediği gollerle sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Rodallega'nın bir şutu da ikinci yarıda Akhisar'da direkten döndü. Bu maçı değerlendireceğiz. Hafta içinde Avrupa'da da 2-0 kazanmıştı Beşiktaş ama iyi görüntüler vermemişti açıkçası o karşılaşmada. Ve bugün de yenik duruma düştükten sonraki çabası, baskısı bir ara çok yoğunlaşmıştı devrenin sonlarına doğru. İkinci yarının başında da baskılı başladı. Ama ne zamanki çift santrfora döndü, Cenk Tosun oyuna girdi Gomez'in yanına. Ondan sonra orta sahanın kontrolünü de elinde tutamayan bir Beşiktaş izledik. Akhisar iyi savunma yaptı. Kaleci Lukaç iyi oynadı. Stoper Daglao harika bir oyun ortaya koydu ve Beşiktaş'a Akhisar adeta bir kale gibi direndi, Hisar gibi değil ve 3 puanla İstanbul'dan ayrıldı. Bu maçı değerlendireceğiz. Hataların ön plana çıktığı bir karşılaşmaydı. Tolga'nın ikinci goldeki hatası, Beşiktaş'ın da kapalı savunmayı açma konusunda sıkıntılar yaşadığını gördük. Alan seven bir takım Beşiktaş.
Evet.
Hiç boş alan bırakmadı Akhisar ve mücadeleden galibiyetle ayrıldı.
Devre arasını izleyemeyenler için şunu söyleyeyim. İzleyememiş olabilirler. İlk yarıda altı pasta o kadar dolaştı ki Beşiktaş ve pozisyonunu ve kaleci mükemmel oynadı. Kalecinin ismi Lukaç.
Lukaç.
Ki ikinci yarı aslında tehlikeli atakla sonuçlanmadı. Kaleciyi zorlayacak pozisyonlar var ama karamboller var. Devre arasında da ben çıktım, pek tarzım değildir. Maçı 5 ilk yarıdaki gibi olursa 2-0'a rağmen. Olmazsa zaten özür dileriz dedik. Hakikaten de izleyicilerden ama öncelikle Akhisar'dan bir özür dileyeyim. Çünkü taş gibi bir takım. Cihat Hoca ve talebelerini kutlamak lazım. Geçtiğimiz yıllara damgası bulan oyuncu bile yedek. Öyle bir transfer Yani bir ay oyundan çıkarıyor, başkasını sokuyor.
Bruno'yu diyorsunuz değil mi?
Bir stoper seyrettim. Ki sezon ben tanıyorum oyuncuyu da.
Geçen sene de çok iyi sezon geçirmişti.
Geçen sene de çok iyi tanıyorum da hakikaten üst düzey. Yani sanki 3 kişilik. 3 kişilik oynuyor. Yerden havada. Ayağı da iyi. Yüksek toplarda muazzam, kuvvetli, çalım yemiyor. Bunlar tabii biz Tolga'nın hatasından önce bir Akhisar gerçeğini görelim. 2-0'dan Fenerbahçe maçında 2-2'ye geldiler. Bugün geldiler, deplasmanda olmasına rağmen 2-0 kazandılar. Yürekli top oynamaya çalışıyorlar. Fizik kaliteleri iyi.